Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu akşam herkesin bildiği gibi yaz gol sevinci etkinliği geldi. Burada görüldüğü gibi. Ben enerjimi tükettim, bayağı bir fiş aldım. Bir 25 tane falan aldım. Buradan gösterebilirim. Ha, 22 tane almışım. Şimdi gruptan baktım da bazı arkadaşlar 99'luk Quaresma'yı bir de çıkartmış. Ben de bir bayağı gaza geldim. 400 bine yakın altınımız vardı. Buna hepsini paket açacağım. Şimdi bakalım ne çıkacak. Zaten sahur vakti de yazan yeni okudum. Bismillah diyelim, bakalım ne çıkacak. Evet, ilk paket. Hadi ya Allah. Güzel bir şeyler çıksa çok güzel olur. Bu kadar normalde paket açma yandaşı değilim. Evet, geliyor. Geliyor. Evet, başlar geliyor. Hadi bir şeyler çık. Hadi. Yok. Vallahi var ya, pişman olmayız inşallah. Hadi gel. Bir şeyler gel. Çık. Selçuk İnan. Var ya, en fazla çıkan şey Selçuk İnan, ha, yüksek. Hadi. Ya bir 80'lik işime yaramaz ki. Olmuş zaten 10.000. Evet. Evet, hadi. Gel artık bir şeyler gel. Vallahi var ya, full zarar edeceğiz herhalde. Son iki paket. Evet. Ya bu ne ya? Hadi ya. Hep diyordum arkadaş paket açmayayım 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 ver ya. Bundan sonra tövbe ettim paket açmaya. Şuna bak arkadaş ya. Bir tane bir de şey oyuncusu çıkmaz mı ya? Adama iki paketten 99'luk Quaresma çıktı. Evet, senin gol sevinci paketini. Bir daha ben seni açar mıyım? Neyse, herkese iyi akşamlar.